Merkez Yenişehir ilçesi Çiftlikköy Mahallesi Üniversite Caddesi üzerinde bir kadın çığlık atarak çıktığı balkondan düştü. İddiaya göre iki katlı pansiyonun son katında kalan kırk iki yaşındaki kadın yardım çığlıkları atarak balkona çıktı. Balkon korkuluklarından aşağı sarkarak atlama girişiminde bulunan kadın daha sonra kararsız kalıp kendini tekrar yukarıya çekti. Bir süre sonra yeniden balkondan sarkan kadının yardımına orada bulunan bir genç yetişti. Ancak kadın gencin ellerinden kayarak önce alt kattaki balkon camına çarptı. Ardından bahçedeki ağaçların üzerine düşerek ağır yaralandı. Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılan kadının sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu bildirildi. Olay anı çevrede bulunan bir vatandaş tarafından cep telefonuyla saniye saniye kaydedildi. Olayla ilgili soruşturmanın sürdüğü bildirildi.